İşin içinde para olduğu zaman her şeyin şekli değişiyor.
Evet. Evet.
Kocası tarafından miras kalan parayı sevgilisiyle yemiş. Şimdi diyor bana eşim dostum diyor ki sen diyor ölmüş kocana ihanet ettin. Onun senin için çalışarak bıraktığı parayı gittin başka adamla yedin. Bu ihanet sayılır mı diyor.
İçi acımadıysa acımamış. İçi acımayanın vicdanı da olmaz.
Ya sonra sosyal medyaya düşüyoruz böyle sorular sorulur mu diye. Ya gerçekten böyle sorular sormayın ya.
Ama yaşanıyor.
Yani ama bu yani kocamdan miras kalan parayı sevgilimle yedim. Yani ben de şey oluyorum bu soruları sorarken valla.
Ama Nur o kendini doğru zannediyor. Zaten yanlış olduğunu bilse yapmaz ki. Ama yine de eşi dostu uyarmış. Uyardığı için de aklına takılmış. Kime güveniyor? Bize güveniyor ve soruyor bu sorusunu. Bundan daha doğal bir şey olamaz. Ama biz de ona diyoruz ki yaptığın yanlış. Çünkü o adam senin geçimin için, senin rızkın için, sen zorda kalma diye, darda kalma diye verdi. Elin herifleriyle ye diye vermedi bu parayı. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Evet, sen yanlış yaptın. Lütfen bu yanlışı devam ettirme. Burada kes, en azından burada kes.
Mesela bak bu soru. Bu hakikaten önemli bir soru. Soru gelsin ekrana, gerçekten önemli. 5 hafta önce bir evlilik yapıyor. Çok da seviyorum diyor. Uzun zamandan beri de tanışıyoruz. Ama aynı evin içine girdikten sonra bir baktım ki diyor, karım yumurta bile kıramıyor. Yemek yapmasını bilmiyor. Şimdi diyor etrafımdaki herkes, <laughs> annem de dahil olmak üzere, sen yanlış bir evlilik yaptın, yanlıştan kısa sürede dön diyor. Yemek yapmıyor diye bir kadın hayatından çıkarılır mı?
Bak nasıl bakıyorum sana. Sen o zaman evlilik mi yaptın, aile mi kurdun, yoksa evine bir garson veya aşçı mı aldın? Buna karar vereceksin önce. Evlilik demek, tabii ki evlilik içinde karşılıklı sorumluluklar var, bunlar baştan konuşulacak. Ama evlilik demek bana yemek yapsın, çamaşırlarımı yıkasın, evimi temizlesin kurumu değildir. Yani bunu artık aşmamız gerekiyor. Bugün yemek yapmayı öğrenmeye bilmeyen yarın öğrenir, alasını da yapabilir. Burada ilk günlerde sizin birbirinize karşı yaklaşımınız sizin 10 yıl sonranızı da verecek. Bugün 2 tane yumurta kıramayabilir. Birlikte girersiniz sen yapabiliyorsan mutfağa. Birlikte neşe içinde yapmaya çalışırsınız, öğrenmeye çalışırsınız. Şimdi internet denilen bir şey var. Biraz sen yaparsın, biraz yardım edersin, biraz o yapar. Nedir ki yani? Önemli olan evdeki huzurun olması. O yüzden yemek yapmış yapmamış, temizlik yapmış yapmamış. Bunları problem edip evliliğinizi bozmayın lütfen.
Evet.
Bak bu da soru.
Heh.
Ve özellikle YouTube takipçilerimize çok teşekkür ediyorum. YouTube'dan bizi takip ediyorsunuz değil mi? Etmeyenler için hala bir daha adresimi getiriyorum ekrana. YouTube'da çok güzel videolar çekiyoruz sizler için. YouTube Hayatta Her Şey Var kanalından bizi takip edin ki oradan takip eden çok genç kardeşim var. Bak onlardan bir tanesi 19 yaşında. Nur ablacığım ne olur diyor, evleneceğim erkeği seçerken yanlış yapmak istemiyorum. Ve sizin programı izleye izleye diyor vallahi böyle evlilikten soğudum. Evlilikten soğuma hayatım. Dünyanın en güzel kurumu evlilik.
Tabii ki.
Sadece doğru insan seçmek çok önemli.
Evet.
Şimdi çok güzel bir soru bakın. Evleneceğim erkeği seçerken nelere dikkat etmeliyim? Eğer genç bir evladınız varsa anneler babalar İnci ablanızın söyleyeceği bu kelimeleri telefonunuzda video olarak çekin. Benden söylemesi.
Bir kere bugüne kadar bildiğiniz bütün doğruları çöpe atın. İlk önce neye dikkat ediyorsunuz? Ne iş yapıyor diye. Adam bugün bu işi yapar, yarın o işi bırakır. İşi değil burada önemli olan. Birinci sırada ahlakı. Ahlakı nereden anlayacaksınız? Verdiği sözü ne kadar tutuyor? Ailesiyle ilişkileri nasıl? Arkadaşlarıyla ilişkisi nasıl? Saygı gösteriyor mu? Saygı görüyor mu? Kendisi de saygı görüyor mu? Ondan daha böyle örneğin yönetici makamındaysa onun emrindeki insanlara karşı saygısı nasıl? Benim için önemli olan şudur. Mesleği ne olursa olsun, diploması ne olursa olsun kaba insan cahil insandır. Kaba insandan uzak duracağız. Sana verdiği sözü ne kadar tutuyor? Senin bir derdin olduğunda nasıl koşuyor? Seni ne kadar dinliyor? Önemli olan çok mesaj atması değil, senin hayatını ne kadar paylaşıyor? Bunlara dikkat etsin. Gerisi boş.
Ya işi önemli değil mi?
Anlatabildim mi?
İş.
Hiç önemli değil. Bugün bir bakıyorsun, o ne işleri var ne parası var, 3 gün sonra kaybedebilir. Ama ahlakı varsa bugün işi olmasa da yarın işi olabilir. Ahlakı varsa bugün durumu bozuksa yarın iyi olabilir. Ve hepsinden önemlisi ahlakı varsa durumu olmasa da evine huzur verir o insan. Anlatabildim mi?
Çok doğru.
Senin gönlünü yapar.
Bir de sadece sana nasıl olduğu önemli değil bence. Toplum içindeki yerine bak.
Tabii ki.
Mesela onun en yakın arkadaşlarına nasıl davranıyor?
Ha, tabii.
Onun akrabaları onun hakkında ne söylüyor?
Tabii.
Onun iş arkadaşları onunla ilgili neler söylüyor?
Eskiden konu komşu da söylerdi.
Vallahi bunlara bak. Çünkü kilit noktası orası.
Çevre çok önemli. Tabii. Ama ben mesela
Bir adamın ya da bir kadının arkadaşı yoksa ben korkuyorum ondan.
bak kızlar şu tuzağa da düşüyorlar. Sosyal medyada o erkeğin hangi arabayla poz verdiğine, hangi yatta fotoğraf çektirdiğine dikkat ederek karar veriyorlar ya, o erkeklerden uzak durun diyorum. Böyle arabanın önüne durmuşlar, böyle poz çekiyorlar. Direksiyonda gözlük takmış filan. Onlardan uzak duracaksın. Yatın içinde elinde bardak filan. Bunlar seni sadece kendini pazarlamak amaçlı çek.
Ya da bir motosikletin üzerinde böyle büyük bir havayla gözlükler.
Ha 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 ha. Gözlükler havalı böyle, tamam mı? Ha. Yani onlardan uzak dur, sadaka ver hatta.
Sahte dünyanın sahte insanları.
Evet, evet, evet.
Ha, saat de çok önemli. Saatini gösterir böyle.
Evet.
Tamam.
Koyar böyle.
Ondan sonra en gıcık olduğum şey ne biliyor musun?
Telefonu, telefonu.
Mesela oturursun, Böyle pahalı cüzdanı vardır, anahtarı vardır.
Ha.
Onu hemen gelir böyle masanın üzerine çat diye koyar.
Üste koyar. Tabii, tabii, tabii. Telefonu.
Telefon.
Telefon tabii. Şimdi bir de yeni moda bir şey var. Onu yapıyorlar. Ayağının görüntüsü, görüntünün karşısında şömine. <laughs>
O bir romantizm olabilir yani.
Buna
Şömineli, <laughs> şömineli evim var, zenginim mi?
ayağı ne? <laughs> Ayağı ne? Ayağı ne peki orada? Ayağını uzatmış üst üste. Şömine karşısında.
Keyifteyim o hayatım.
Yanında bardak.
Trend o ya.
Ha, keyifteyim. Aman bassın öyle keyif. Bassın öyle.
<laughs> İnci ablanız diyor ki bu tip erkeklerden uzak durun.
Sadaka ver, sadaka ver. Uzak dur öyle erkeklerden tabii. Ondan hiçbir sonuç çıkmaz. Çıkmaz.
Evet, başka bir soru. Başka dertli bir seyircimiz 44 yaşında. Kocası da 23 yaşındaymış. Yanlış duymadınız. Hanımefendi 44, kocası 23 yaşında. Aramızdaki 21 yıllık yaş farkı ileride sorun olur mu? Ben çok genç gösteriyorum. Gerçekten yan yana geldiğimizde yaşıtmış gibi duruyoruz diyor. Ama tabii herkes ona karşı çıkıyor. Yani sen 44 yaşındasın, bu çocuk daha 23 yaşında. Aranızda tam 21 yaş farkı var. Şimdi sorun değil.
Hı.
Gelecekte problem çıkar mı?
%100. Bu kadar yaş farkında %100. Neden %100? Yani bunu ben uydurmuyorum. Allah'ın takdiri bu. <laughs> Yani bir kere aranızda 1, 2, 21 yaşta 3 jenerasyon var. 3 jenerasyon fark var. Ve yani sen ilkokula başladığında o daha doğmamış, 2 nesil daha geçecek onun doğması için. Ciddi anlamda jenerasyon farkı var. Bu erkek için de geçerli, kadın için de geçerli. Şu anda sizin genç görünmeniz, fiziki özelliğiniz hiç problem değil. Hayata bakışınız, hayatla ilgili beklentileriniz, zevk aldığınız noktalar bakımından da zaten problem olacak. Siz birkaç yıl içinde evde oturalım, keyif yapalım derken o hadi gecelere akalım zamanına girecek. O yüzden hayata bakış açınızda da farklar olacağı için problemler yaşayacaksınız. Ha ben bunu göğüslerim diye özgüveniniz olabilir. Bu özgüvende yaşayabilirsiniz. İstisnalar var mıdır? Vardır ama istisnalar kaideyi bozmaz, sorun olacak.
Peki bu tam tersi olsaydı yine sorun olur muydu?
Onda da problem, onda da problem.
Mesela erkek 44, kadın 23 olsaydı.
Erkekte de problem tabii. Bunun cinsiyetle alakası yok Nur. Yani birisi erkek birisi değil. 21 yaş, yani buradaki 3 jenerasyon diyorum.
Ama bizde şöyle bakılıyor ya, mesela erkek kendinden küçük bir insanla beraber olduğu zaman sorun çıkmıyor da kadın <laughs> kendinden küçük biriyle beraber olduğu zaman sorun çıkıyor.
Toplumsal bakış açısında sorun çıkmıyor zannediyorlar ama içinde gene sorun oluyor. Yani hayata bakış açısından. Erkek bir süre sonra diyor ki ya ben akşam ayaklarımı uzatacağım, televizyon izleyeceğim diyor. Kadın gecelere akmak istiyor, anlatabildim mi?
Hayır, aynı müziği bile dinlemiyorsun biliyor musun?
Mümkün değil ya.
<laughs> Yani
Üç tane jenerasyon farkı var. 3 tane, bir tane bile değil. Ya yolda bile gördüğünde ya babası yanına kızı da almış diyorsun mesela. Sonra bir bakıyorsun eşi el ele tutuşuyorlar vesaire.
bir de anınız bile olmuyor.
Ortak olmaz.
Mesela hani ortaokul, lise yıllarında gittiğiniz bir kafe vardır, dinlediğiniz bir müzik vardır, gittiğiniz bir pastane, yediğiniz bir pasta var.
Olmaz. Ha, tabii.
Anınız bile aynı olmuyor. Sen başka bir şey anlatıyorsun, o başka bir şey anlatıyor.
Çünkü yıllar aynı değil. Yıllar aynı değil. Bizim zamanımızda şöyle diyemezsiniz. Sen ancak bir çocuğunla kurabileceğin iletişimi kurabilirsin. Bunda da genellikle şu etken, özellikle erkeklerde kendilerini kandırıyorlar. Ah ben ne adamım ya, genç kadın aldım filan. Ya bu sen kendini kandırıyorsun. Aslında kendini kandırdığın için de zannediyorsun ki o kadın sana aşık vesaire. Yok, onun içinde başka faktörler var. Buradan konuşmayalım.
Peki.